Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çiğdem, eşim Harun ve oğlumuz Çetoş,
Merhaba.
Merhaba.
Çetin Emre. Bugün Maltepe'ye geldik. Maltepe sahilde Sinopların tanıtım günleri var. Eşim Sinoplu, Boyabatlı. Ben Konyalıyım.
Ben de Sinop'ta
<laughs> Ve bugün Sinopların tanıtım günleri için Maltepe sahile geldik. Oldukça yoğun, kalabalık yani. Bugün de son günü sanırım, değil mi? Bugün son günü.
Evet, son gün.
Birkaç gündür vardı zaten. Şimdi burayı gezeceğiz ve sizinle de gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri paylaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada Maltepe sahilde köpek eğitim alanı var. Bakın şöyle göstereyim. Şu an çalışıyorlar. Köpeğinizi getirip burada eğitim verebilirsiniz, eğitim aldırabilirsiniz ve gezdirebilirsiniz. Burası çok büyük bir alan zaten. Şöyle devam edelim. Burada karavan parkı var aynı zamanda. Onu da söyleyeyim. Kamp yapmayı sevenler, karavanla seyahat etmeyi sevenler burada park alanında. Bakın burada bir tane var. Biraz ileride park alanı. Orada zaten full karavan orası. Karavanınızı burada park edebilirsiniz.
Böyle direkt yere yapışan
Arkadaşlar burada gençler için kaykay yapmayı, bisiklet kullanmayı sevenler için böyle bir parkur var.
paten yeri de var.
Şöyle size küçük bir gösteri sunalım buradan. Oo, bir tanesi uçtu. <laughs> Bir tane daha geliyor.
Gelmedi.
<laughs> Gelmedi. <laughs> Uçmadı bu.
Bu sefer uçacak ben.
Burada arkadaşlar ateş yakmak kesinlikle yasak. Semaver vesaire yakmak yasak. Onun dışında gelip küçük tüp kullanabilirsiniz. Çayınızı demleyebilirsiniz. Yazın zaten burası tıklım tıklım. Gençler burada. Yani güzel bir yer. Ailecek gelinebilecek bir yer. Alkol vesaire kesinlikle alınmıyor. İzin verilmiyor böyle şeylere. O yüzden ailenize, çoluk çocuk hep beraber gelip burada vakit geçirebilirsiniz. Bugün de hava ılık şansımıza.
Evet, buradan bu kadar. Devam edelim şimdi gezimize. Yine buralarda voleybol, basketbol sahaları var. Buralarda eğer seviyorsanız bu tür sporları yine vakit geçirebilirsiniz. Bu spor aletleri zaten çoğu sahilde var. Şimdi burada size çok güzel bir şey göstereceğim. Şurada çok güzel kocaman bir Türk bayrağımız var. Burada fotoğraf çekilen iki yakışıklı var. <laughs> Burada gül fideleri var. Yazın bunlar tabii ki çiçekli oluyor. Burası rengarenk oluyor. Burada oturmak için banklar var. Burası çok geniş bir alan arkadaşlar. Çok büyük bir alan. Hemen şu karşınızda gördüğünüz çadırların olduğu yerde sürekli standlar kuruluyor. Sürekli fuarlar oluyor. Tanıtım günleri oluyor. Bayrağımızı biraz da buradan böyle çekelim. Çok güzel dalgalanıyor. Bakın böyle bisikletler var. 4 kişilik sanırım, bakayım. 3 kişilik. 3 kişilik bisikletler var bu şekilde. Bunlara da böyle binip gezebilirsiniz. Yani görüyorsunuz kış olmasına rağmen çok kalabalık. Yazın dediğim gibi inanılmaz bir kalabalık oluyor. Ama kimse kimseyi rahatsız etmeden çok güzel bir şekilde vakit geçirebiliyorsunuz. Burada camimiz var ibadet etmek isteyenler için. Genel olarak çok temiz arkadaşlar. Ne yazık ki birkaç kendini bilmez ziyaretçinin attığı şişeler, maskeler vesaire dışında park genel olarak temiz bir yer. Çünkü bakılıyor, temizleniyor sürekli, ilgileniliyor yani, ilgisiz bir yer değil. Şimdi bu yürüyüş yolundan dediğim gibi karşıdaki gördüğünüz bu çadırların olduğu yerdeki standlara gidiyoruz.
Arkadaşlar burada çimlere basmak yasak değil. Çimlerde yatmak, yuvarlanmak, top oynamak, uçurtma uçurmak. Şurada küçük bir tane uçurtmamız var. Top oynamak, koşturmak, her şey serbest. O yüzden zaten bu kadar güzel. Yeşille bir arada olabiliyorsunuz. Ve temiz olduğu için de isterseniz çıplak ayakla bile dolaşıp ayaklarınızı toprağa, yere basabilirsiniz. Arkadaşlar fuar alanına geldik. O yüzden maskelerimizi taktık. Belki demişsinizdir videonun başında senin niye masken yok? Aslında maskem var. Sadece açık alanda olduğumuz için kapatmadık. Şimdi maskelerimizi kapattık artık. Ve standa alanına giriş yapıyoruz.
Balık ekmek 20 lira. Buyurun, balık ekmek 20 lira, buyurun. Taze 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 balık ekmek 20 lira.
Bu ne, Sinop Spor mu? Aa.
Ha?
Fenerbahçe renkleri gibi
Arkadaşlar biz normalde Fenerbahçeliyiz. Sinop da sarı lacivertmiş. Ben bilmiyordum bunu.
Boyabat da sarı lacivert.
<laughs> Boyabat evet sarı lacivertmiş. Güzel. Sevdim bunu.
Şurayı çok beğendim.
Evet. Çok güzelmiş.
Tapınak. Ben bu eve sığarım.
Aa, burada değirmen var. Ne bu?
Sinop Kalesi. Bu ne? Değirmen mi bu?
Allah. Un değirmeni mi?
Değirmen değil mi?
Şöyle biraz geriden alayım.
İçinde yemek pişiriyorlar.
Evet evet. Heykelçiler küçük.
Ben şunlara.
<laughs> Çocuklara baksana.
Ne bu, köy ekmeği mi?
Ay çok güzel.
Ay ben de alayım bir tane. Bu da helva galiba. Alsanıza bir tane. Pekmezle mi helva bu? Bu da çok güzel.
Çok güzeller ya. Hı. Evet.
Ürünlerin şeylerine bakalım internetten.
Evet, çok güzeller. Hepsi çok güzel. Şunlara bakar mısın?
Hatta nerede olduğunu da öğrenelim ya.
Evet. Şu karşıdaki sarı masa örtülerine falan onlara bayıldım.
Evet.
Çok güzeller.
Şefim.
Arkadaşlar fuarı gezdik, standları gezdik. Şimdi de Sinop'un özel bir mantısı varmış. Cevizli mantı. Eşim çok tavsiye etti. Onun tadına bakacağım. Aslında tokuz ama çok merak ettim. Tadına bakacağız. Bakalım nasılmış. Güzelmiş. <laughs> Çok güzel, evet. Evet arkadaşlar, bahsettiğim karavan parkı burası. Arkadaşlar, Maltepe'deki Sinop tanıtım günleri gezimiz bitti ve Pendik'e geldik. Pendik sahilde bizim böyle çaycılarımız var. Çay yapıyorlar semaverde odun ateşiyle. Ve biz de gelip burada sık sık çay içiyoruz eşimle birlikte. Hava da biraz güzel bugün, fena değil. Böyle güzel burada gelip deniz manzarası seyredebilirsiniz. Bu karşıda gördüğünüz yakamoz değil. Sabiha Gökçen'e iniş yapacak uçakların ışığının oluşturduğu bir sahte yakamoz. Ay ışığıyla alakası yok yani. Buralara gelip burada çayınızı yudumlayabilirsiniz. Temiz hava alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Farklı bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.